Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir F C yirmi dört videosuyla karşınızdayım. Özellikle fut Champions oynarken çıldıranlara, saçlarını döken arkadaşlar için nasıl bir taktik dizilimi yapabiliriz? Maç içinde yapabileceğimiz değişiklikler neler olabilir ve öncesinde ayarladığımız o özel ayarları neler yapmalıyız? Onları göstereceğim size. Geçen hafta fut Champions'ta da iyi skorlar aldım aslında. Bu hafta oynayamadım. Takımı da tutmak istemedim fiyatları düşmesin diye. Ama şu an elimdeki oyuncularla da olsa mantığını anlatacağım size. Burada zaten ben söylediğim oyuncuları da videoda zaten yanıma gelir onlar da. Burada yapacağımız iki tane farklı olay var. Ben geçen hafta oynarken özellikle bir tane beşli taktikle başlayıp maç içinde hemen bu taktiği dörtlüye çevirip golü bulduktan sonra geri beşliye dönüyordum. Bunlardan biri beş iki iki bir, diğeri de beş iki üç. Aralarındaki çok ufak bir fark var, görüyorsunuz. Birinde forvet biraz daha kanatlara ve orta sahaya yakın, diğerinde biraz daha uca yakın. Ben uca yakın olarak kullanmıştım. Zaten sebebini de en önde görüyorsunuz, Harry Kane olması. Burada önemli olan orta sahadaki oyuncu stillerinizi doğru belirlemek. Ben şimdi şöyle size bir göstereyim. Yani burada şu an elimde Yarramendi ve Kimmich var. Ben geçen hafta bunu oynarken Musiala ve Goretzka olarak oynadım. Bunun da sebebi Musiala özellikle zaten ekiplerin içinden geçebilen driblinge sahip bir oyuncu. E yanında da Goretzka da aslında iki taraflı savunma da yapabilen, gücü yüksek, orta saha sertliği sağlayan bir oyuncuydu. Siz de yine bir orta sahanızı daha sağlam bir orta saha, box to box oynayacak ki oyunun en iyisi belki de Jude Bellingham bu konuda. Diğerinde daha Valverde tarzı veya dediğim gibi daha Musiala tarzı. sekizde de oynayabilen, savunması da fena olmayan ama dribbling gücü çok yüksek oyuncu. Mesela Bernardo Silva gibi diyeyim. Bu tarz iki sekiz numara bu taktikte çok işe yarıyor. Stoperlerim zaten Ricardo Carvalho benim oyuncum. Onu oynatıyordum. Solda Köhler vardı. Alman hero bir oyuncu ki çok sağlam bir savunmacı. Özellikle gölge bastığınız zaman inanılmaz oluyor. Sağda da yine Alman Rudiger'i oynatıyordum ki biraz sonra göstereceğim taktikte onu neden kullandığımı da anlayacaksınız. Klaus yine vardı. Theo Hernandez yine vardı. Hücum hattımda da Coman'la oynuyordum solda, Harry Kane hücumda ve Sané ile oynuyordum. Bunun özel taktiklerine geldiğimizde ben presten sonra, yani topu kaybından sonra direkt pres üzerinden oynuyordum. Hiçbir zaman savunmada genişliği yüksek tutmuyorum. Çünkü zaten rakip bir şekilde kanatlardan gelebiliyor. Boşuna takımın arasını açıp o half space'e, yani bekle stoper arasında olan koşuları fazla geçirtmemeye çalışıyordum. Yani kanatlardan geliyorsa gelsin, oradan iş bitiriyorsa bitirebilsin. Eninde sonunda zaten bu adam içeri bir şekilde aksiyon alacak. Beşli de oynasam, dörtlü de oynasam defansın minimum altmış altmış beş bantlarında tutuyorum bu baremi. Bence oyun kurulumunu dengeli tutun. Buradaki fırsat yaratmayı da ben pozisyon üzerinden oynuyorum ama bunu mesela Direkt pas çok oynanıyor. Direkt pas da bayağı tutuldu. O yüzden bence direkt pası da seçebilirsiniz. Ben biraz daha böyle topu evelemeyi, gevelemeyi seven birisiyim. Yani ayağımda olmasını seviyorum. O yüzden pozisyon oynuyorum ama direkt pas bence bu oyunun daha ideallerinden biri. Kornere, free kick'e mümkün mertebe bence üç baremini bile kullanmayın. İkiler ideal olacaktır. Ceza sahasının içerisine de oyuncu göndermeye de bence şu an ben beş barem açtım. Hani yapın yapın altı yapın ama yediye de çıkmayın. Çok dörde de inmeyin. beş altı bantları bence yeterlidir burada. Bunu ilk taktik olarak kullanıyordum. Forvet hattında şimdi burada ben normalde merkez oyuncu, yani hedef oyuncu olarak kullanmayı çok seviyordum forvetleri ama bu oyunda çok da işime yaramadığını da fark ettim ve aslında buraya artık dengeli, yani karışık bırakıyorum. Öndeki oyuncuyu kanatları açmakta biraz fayda var. Özellikle de kanatlarınız forvete eğilimli ve gol atma eğilimli oyuncularsa ve ters ayak oynatmayı seviyorsanız kanatları açın. Ama yok ben kanatlardan devam edeyim, ortalarda keseyim diyorsanız o zaman dengeli tutabilirsiniz. Ama ben şimdi kendi yaptığımı size e, göstereceğim. Forvet hattındaki oyuncuyu hücumda tutabilirsiniz. Bunda yine bir sıkıntı yok. Ben agresif de tutuyordum oyuncuyu. Kanat oyuncularımız özellikle burada bir tane oyuncunun sağ ayaklı olduğu için, Sane sol ayaklı olduğu için ben içeri kat ettiriyordum. Her türlü arkaya koşu yaptırıyorum yani oyuncularıma. İstiyorsanız bunları kanatta aç tutun, istiyorsanız dengeli tutun, istiyorsanız içe kat ettirin, fark etmez. Arkaya kesinlikle koşu yapsın arkadaşlar. Şu mertebede ceza sahasının içerisinde olmalarına çalıştırın. Özellikle orta kesimlerinde. Eğer savunması güçlü kanat kullanıyorsanız agresifte tutabilirsiniz. Burada da hücumda çok tutmamaya çalışın. Dengeli tutabilirsiniz. Yine eğer içe kat etmesini istiyorsanız bu şekilde koşuları ceza sahasının içerisine doğru yapmasını söyleyin. Yine ceza sahasının içerisine girsin kanat oyuncularınız. Bunlardan biraz önce dediğim gibi burada eğer Kimmich veya Goretzka hiç fark etmez. Kesinlikle arkada tutuyoruz. Ortalarda içeri gelmesin bu adam. Agresif, merkezi savunuyor ve yerini koruyor. Diğer oyuncuyu bence bol bol dengeli tutun. Tek yapacağınız hareket burada ceza sahası içerisine koşu verebilirsiniz. Onun dışında yani gezgin olmasını da isteyebilirsiniz ama mümkün mertebe dengeli tutmakta fayda var diğer sekiz numarayı. Bekler her türlü bindiriyor arkadaşlar zaten bu taktikte. Özellikle hangi bekiniz daha güçlüyse bence ona atağa da katılın deyin. Ve sağlam olan bekleriniz varsa da yine agresif savundurtmayı uğraşın ki ben üç stoperimden en az ikisini kesin agresif tutuyorum. Özellikle de o takımda Köhler ve Ricardo Carvalho, Rudiger üçü de çok agresifti. Minimum ikisini agresif tutuyordum. E, kaleciyi her zaman dengeli tutuyorum. Onda çok da bir değişiklik yapmıyorum. Bu taktikte oynuyorsanız bir kere gol atmak gerçekten çok zor. Aslınız ön tarafta, orta sahanızda az oyuncu var. Bu yüzden orta sahada paslaşma da zor oluyor. En büyük avantajı ise pres yapan takımlara karşı arkada beş kişi kurgulandığınız için, üç stoperiniz olduğu için çok rahat top çevirebiliyorsunuz ve öndeki baskıyı rahat kuruyorsunuz. Ama hücuma giderken bu takım çok zorlanıyor. O yüzden Bu takımla kuruyoruz ama biz maça bu taktikle başlamayacağız. Hemen onu da göstereyim. Bunu diyelim ki normal halimizi biz kullanıyoruz. Şu an dediğimiz taktikteyiz. E, atak tarzımızı da buradan yine mümkün mertebe çok oyuncuları öne açmadan yine genişliğimizi mümkün mertebe geride tutarak kırk altmış iki mesela ideal. Yine pozisyon kaybından sonra alıyoruz. Burada direkt pas tutun dediğim gibi kornerlerde şu an için üç üç yapabiliriz. Çünkü zaten hemen golü bulup değiştirmek de isteyeceğiz. O yüzden şu an bu hali ideal. Formasyonumuzda bir değişiklik yapacak mıyız? Tabii ki yapacağız. Ee, bu taktikte önemli olan şu an kurduğunuz tarzı normalde beşli çıkıyoruz ama sahaya çıktığımız tarzın farklı olması. Burada da önemli olan iki santrafor başlamanız ve bir sol ön bir sağ önünüz olması. Yani bunun için en ideal taktik zaten dört dört iki. Bunun da sebebine hemen geleceğim. Şimdi burada önemli olan şey biz üç stoperdik. Hangi stoperimiz beke geçecek? İşte burada kullanacağınız bir stoperin aynı zamanda bek özelliklerine uygun olması, kullanacağınız, hatta şuradan da göstereyim ben size. Şimdi burada mesela bakalım. Benim şu an üç stoperimin de çok da öyle beke döndürülecek bir hal yok. Ama ben Rudiger'i kullandığım zaman Rudiger'in de hızından faydalandığım için Rudiger'i sağ beke atıyorum. Burada sağ kanat bek veya sol kanat beklerinizden birisinin minimum sağ açığa dönebiliyor olması lazım ki Klaus buna uygun. Ki dört dört ikide onu sağ öne atacağız çünkü. Zaten Theo Hernandez yine sol beke geçmiş olacak. Buradan bir kanat oyuncumuz sol öne evrilebiliyor olacak. Bakalım Baltimore mesela evrilmiyor ama ben o zaman Coman'la oynuyordum. O yüzden Coman'ı sol öne çekiyordum. Sané'yi de direkt forvete sallayıp Kane'le birlikte oyuna başlatıyordum. O yüzden dört dört iki zaten oyunda iyi bir taktik. Hem de rakibin kafasını acayip karıştıracaksınız bu şekilde. Çünkü maç esnasında sizin ne yaptığınızı tam anlamadığı için o da bir şok olacak. Yani bir beşli görecek, bir dörtlü görecek. Bunları ayarlaması keyifli de oluyor. Şimdi dediğim gibi Klaus'u zaten sağ önde oynatıyordum. Burada normalde Rudiger'i oynatıyorum. Buraya çok sağlam iki stoperim vardı. Theo Hernandez zaten çok iyi. Musiala, Goretzka'ydı. Sané ve Kane gidiyordum. Gayet iyi bir tarz. Buradaki oyuncu tarzlarında yine hedef oyuncu yapmıyorum ama bu forvetimizi kanatlara yine her türlü açıyorum. Onda bir değişiklik yok. Agresif de gidiyor. Diğer forvetimiz, yani arkaya koşu yapan forveti forvette tutuyorum. Yani geri döndürmüyorum. Arkalara kaçıyor ve dengeli bıraktım. Burada merkezde de bırakabilirsiniz oyuncuyu. Çünkü diğerini, Kane'i daha açtığımız için. Ama ben burada karışık oynatmayı, yani kendim kontrol etmeyi seven birisiyim. Eğer diyorsanız ki her şey tamamıyla makine mantığında devam etsin, merkezde tutmanızda fayda var. Buraya geldiğimizde sağ kanadımı zaten çok artık öne çıkartmamaya çalışıyorum. Bunların sebebi de Rudiger ve Klaus'la aslında ben sağ tarafı biraz daha sağlam tutma gibi bir niyetim vardı o zaman. O yüzden de savunmaya döndürüyordum. Açıkta tutuyordum ki orta kessin diye oradan. Burası eğer çok savunmacı gelirse size burayı da dengeli tutabilirsiniz ve e, özellikle orta kesildiğinde içeri almıyorum oyuncuyu. Bu zaten aynı mantık. Merkezi kapatıyor bu sekiz numara. Forvet de geride. Her türlü geride kalacak bu oyuncu. Bunu öne çıkarmıyoruz. Yanındaki oyuncu da yine merkezi kapatıyor. Sağa sola geçirmiyoruz ama bu oyuncuya ceza sahası içerisine girmesini söylüyoruz. Sol kanattaki oyuncu tamamıyla hücumda kalıyor. Hiçbir şekilde geri döndürmeye gerek yok. İçe kat ettirmiştim ben onu çünkü Kane zaten oradan biraz da kanada açılıyor. İç tarafa da girsin diye. Orta arada yine içeri giriyor. İşte burada Coman vardı ve ben onunla da çok gol buluyordum burada. T R'ne de sadece bindir demesi yeterli bizim için. Burada zaten Rudiger'le oynadığımız için veya benzer bir stoperle oynayacağımız için diyeyim, hücuma çıkmasın veya dengeli tutmanız yeterli olur. Zaten öndeki oyuncuyla orayı kompanse ediyoruz. Rolleri geçiyorum. Burayı tekrardan göstereyim size. Oyun kurulumunu dengeli tutalım. Direkt pas elli altılar idealdir. Özellikle savunma hattında da hiçbir şekilde her türlü ister savunma yapın ister hücum yapın, mümkün mertebe önde yapmaya çalışın bunu. Rakibi çok getirtmemeye çalışın. Burada da ikinci tarzımızda bir tane de ne olur ne olmaz için, yani artık iki sıfır mesela öne geçtik diyelim. Çok da savunmaya dönmek istiyoruz. O zaman da beşli taktiği artık iyice savunmaya çevirmemiz gerekiyor. Burada da artık çok da prese gerek bırakmayacak şekilde ayarlamak lazım. Bence dengeli tutun. Burayı elli beşlere çekebiliriz. Hala genişliği zaten beşli oynuyoruz. İstediğiniz kadar daraltabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Dengeli yine pozisyon oynayalım. Buraya artık bir barem daha, yani dört bareme kadar çekebilirsiniz. Hücum hattındaki genişlik elli beş elli altılar idealdir. Şimdi burada da mümkün mertebe yine mesela arkaya koşu olarak vermiştim ben burada Harry Kane'i. Bunun da sebebi bir savunmaya geçirdiğim için artık takımı maçın ilerleyen saatlerinde ben buraya hızlı ve arkaya koşu yapan bir oyuncu atıyordum ki artık kontraları sadece kovalayayım diye. O yüzden böyle görüyorsunuz. Leroy Sané de yine arkaya koşuyor. Kanatlarımızda çok bir değişiklik yok. Burada mesela bu oyuncuyu da ben tekrardan değiştirmedim tekrar tekrar. Burada da yapacağınız şeyler, beklerinizi çok çıkartmamaya çalışın. Bakın zaten sol bek artık geride dur demişim. İstiyorsanız sağ beke de artık geride dur deyin. Stoperleri zaten çıkartmıyoruz. Yani vatan millet Sakarya modu bu defansif. Zaten beşliyiz. Oyuna maça çıktığımız gibi dört dört ikiye dönüyoruz. Hemen bir şok etkisi. Bir gol hatta iki gol bulabiliyorsanız çok iyi. Ardından hemen savunmaya dönün. Takımın dizilimini doğru kurun. Bir anda da arkada beşli bir set görecek rakip ve geçememeye başlayacak. Eğer sabırlı oynarsanız, ön tarafınızda da iş bitirici oyuncular varsa, sizde de o FIFA yeteneği varsa zaten diyeyim yani, çok rahatlıkla iki üç gol daha bulabilirsiniz. Ben bu taktikle de anlattığım oyuncuları da görüyorsunuz. Yani çok üst seviye oyuncularla da değil. on üç on dört galibiyet kendisini de aldım. Playoff aşamasında da bir altı yedi galibiyet aldım. Yani çok cüzi bir takımla, normal bir takımla karşıma da hakikaten neler geldi, neler yani. Ona rağmen gayet iyi bir galibiyet almıştım. Size de bu taktiği göstermek istedim. Beşliyle çıkıp beşliyle devam etmek biraz zor oluyor. Ben başta beşliyle biraz oynayayım dedim ama maçların ilerleyen dakikalarına doğru artık aklınıza da bir şey gelmemeye başlıyor. Çünkü beşliyle çok çalım yapmanız gerekiyor. En az bir kişi eksiltmeniz gerekiyor. O yorulduğunuz dakikaları hissetmeye başlayınca dedim ki artık böyle olmayacak. Buna bir farklı bir yöntem bulayım. Sonra bu dört dört iki taktiğini bulunca o bana farklı bir kapı da açmıştı. Bunu da size göstermek istedim arkadaşlar. Taktiği denedikten sonra sonuç aldığınızda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu da likelamayı unutmayın lütfen. Özellikle sormak istediğiniz taktikler olabilir, oyuncular olabilir vesaire. Hepsi için bizimle YouTube kanalımızda, Instagram'dan ve bütün sosyal medya adreslerimizden bağlantıya geçebilirsiniz. Yepyeni F C videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.